Arkadaşlar selam aleyküm. Ben kavurmacı Kamil Baba. Bugün günlerde Perşembe, sabah erken saatlerde geldik. Şu anda kavurmamız hazırdır. Kavurmamızı pişirmişiz. Kavurmamız şu anda hazır bekliyor. Ben bu mesleği 20 sene yakındır ben bu işi yapıyorum. Ciğercilik işi yaptım. Ondan sonra kavurmaya başladım. Bütün Ağrı'nın esnafları bizi tanıyor. Gönül rahatlığıyla gelip bu yemeği yiyebilirsiniz. Çünkü bu yemek hem lezzetlidir hem de ucuzdur. 50 lira veriyoruz. Bu yemeğin fiyatı 50 liradır. Başka yerde gidersen bir pasta bir çay içersen en az 50 lira veriyorsun. Yemeğimiz tertemiz yapmışız. Tezgahımız tertemizdir. Tezgahımızı da size göstereceğim. Bu da bizim tezgahımız. Her çeşit baharatlarımız vardır. Yerimiz tertemiz. İşte kavurmacı Kamil Baba'nın tezgahı. Dertlere deva, hastalara şifa kavurmacı Kamil Baba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabah erken saatlerde size hizmet etmek için biz buradayız. Bu da masa sandalyelerimiz. Bu da tezgahımız. Dertlere deva, hastalara şifa. Doktor Kavurmacı Kamil Baba. Hepinize saygıyla selamlarımı sunarım. Hoşça kalın. Hepinize çok teşekkür ederim. Ben Kavurmacı Kamil Baba.